Herkese merhabalar. Bugün sizlere motivasyon için beş adımdan bahsedeceğim. Bunlardan bahsediyorum diye elbette ki bilirkişi değilim. Ama inanıyorum ki hepimiz zaman zaman düşüyoruzdur. Ne istediğimizi bilmediğimiz, ona karar veremediğimiz veya istediğimize karar verdiğimiz ama bir çıkış yolu bulamadığımız zamanlar oluyordur. Disiplin eksik, eksikliği olabilir, irade eksikliği olabilir, motivasyon eksikliği olabilir. Hepsi kabulüm. Ben sadece oradan kendim nasıl çıkıyorum, nasıl hedeflerime adım adım ulaşabiliyorum onlardan kısaca bahsetmek istiyorum. beş ana başlığı ayırdım ki kısa ve öz olsun, temiz olsun, bizim olsun diye. Birincisiyle hemen başlıyorum. Öncelikle ne istediğimizi somutlaştıracağız ve onu mini hedefler haline getireceğiz. Misal, hepimizin derdi zayıflamak değil mi? Hedefimiz zayıflamak. Ama biz zayıflamak istediğimiz zaman ne oluyor? Biz her pazartesi diyete girip her cumartesi bozuyoruz. <laughs> Yani çünkü önümüzde bir e, kaç kilo vereceğimize dair somut bir sayı yok. Ne zamana kadar kilo vereceğimize dair somut bir e, deadline yok. O yüzden e, normal olarak ki ya yiyoruz. Yani hadi aman boş ver, bugün yiyeyim yarın yine devam ederim. Hadi bu hafta yiyeyim, sonuçta şuraya gittim buraya gittim, bozmak normal diyerek devam ettiğimiz için bir sonuca varamıyoruz. Ve bunların sonucunda ne oluyor? Ben zaten kilo veremiyorum algısı yerleşmiş oluyor. Yani bu başarısızlığı kabul ediyoruz, zihnimizi olumsuz yönde etkiliyoruz. O yüzden de öncelikle ne istediğimizi somutlaştıracağız. Misal üç ayda on kilo vermem gerekiyor. Gayet verilebilir bir kilo değil mi? Yani somutlaştırdığım zaman gayet sağlıklı şekilde verilebilecek bir kilo. İkinci adıma geçiyorum. Eğer ben üç ayda on kilo hedefini koyup bırakırsam muhtemelen yine rehavete katılacağım. Çünkü üç ay uzun bir süre. Yani baktığınız zaman doksan günlük bir süre. doksan gün boyunca bir şeyi e, hiç böyle kaçamak yapmadan sürdürmek oldukça zor. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Bir haftalık, iki haftalık, ne bileyim bir aylık, artık onu kendimiz tanımamız gerekiyor bence. Hani hangimiz için hangisi daha iyi onu kendiniz bilebilirsiniz. Ben mesela benim için bir ay uzun bir süre. Ben bir aylık süreci de inanın e, sürdüremiyorum. Ya bir hafta ya iki haftalık süre benim için en iyisi. O yüzden ya pazartesiden pazartesiye tartılıyorum veya iki haftada bir tartılıyorum. E, işte önce kendimize koyacağız. üç ayda on kilo için ayda üç üç buçuk kilo mu gerekiyor? Ayda üç buçuk kiloyu haftaya böleceğiz veya dediğim gibi iki hafta veya aylık. Ona göre kendimize minimal hedefler koyacağız. İşte bugün veya işte kilo bazında, şimdi günlük kilo sonuçta veremezsiniz zaten. Hani her gün bugün yüz gram vermiş olmam gerekiyor gibi bir şey söz konusu bile olamaz. Hele ki kadınların hormonları zaten e, tam stabil ilerlemiyor ve her gün tartılmak asla doğru bir şey değil.
Ama ne yapabiliriz? Kilo vermek konusunda spor ve sağlıklı beslenme hedeflerini koyduğumuz zaman günlük zaten diğer hedefimize de otomatikman ulaşmış olacağız. Yani ben bugün hamur işi yemeyeceğim. O kadar kısa bir hedef ki sadece bugüne odaklanıyorum. Yarın beni ilgilendirmiyor. Ben bugün hamur işi yemeyeceğim dedikten sonra o gün eğer hamur işi yemezseniz inanın bana sanki o on kiloyu vermişçesine bir e, zihin yapısına sahip olacaksınız. Çünkü beyin ne diyecek? Başardım. Ben başardım. Bugün başardım. O zaman yarın da başarabilirim. Bu mentaliteye sahip olmak o kadar kolay bir şey ki aslında ama hepimiz gözden kaçırıyoruz bunu. Hep büyüye odaklanıyoruz. Büyüye odaklandıkça küçük başarıları, küçük hedefleri gözden kaçırmış oluyoruz. O yüzden de ben hatta gerçekten bu sağlıklı beslenme konusunda bir haftaya bile yaymayın. Günlük ben bugün kola içmeyeceğim. Artık hangisini daha çok yapıyorsunuz? Yani mesela ben çok kola içen biri değilim. Hani ben bugün kola içmeyeceğim dediğimde benim hedefim çok gerçekçi olmaz. Ama ben tatlı çok yiyorum. Hani bugün tatlı yemeyeceğim, tatlı hiçbir şey yemeyeceğim dediğimde bu benim için gerçekten zorlayıcı bir hedef ve ben buna ulaştığımda kendimi çok başarılı sayabilirim. Gelelim ikincisine. Çevreni düzenle. Şimdi bu kilo örneği için tam bir örnek olmayabilir ama yine de uyarlayabiliriz. Bu sadece kilo değil bu arada. Sadece çoğunluğun derdi kilo olduğu için. Yani yeni bir dil öğrenmek olabilir, yeni bir iş için gerekli bir e, meziyet kazanmanız gerekebilir. Ne bileyim kitap okumak olabilir, spor yapmak olabilir. Her şey olabilir yani bu. Önce eğer masa başı bir şey gerektiriyorsa, yani işte bir dil öğrenecekseniz mesela işte ben altı ay içinde A birden B ikiye geleceğim gibi bir hedef koyduysanız kendinize, önce gerçekten masanızı düzenleyin. Yani o kadar önemli bir şey ki ben bir Başak Burcu'yum. <laughs> O yüzden de önemli olabilir benim için. Ama bu masa dağınıkken, odanın içi dağınıkken gerçekten insanın dikkati, konsantrasyonu çok bozuluyor. Yani yok bana bir şey olmuyor diye olabilirsiniz ama bir de düzeltin, düzenleyin her yeri. Ondan sonra aradaki farkı anlayacaksınız eminim ki. Ben üniversite sınavına hazırlanırken çok da böyle değildim. Yani ne temizlik çok arardım, ne böyle çok düzen arardım. Ama o zamanlar telefon yoktu bizde. Yani telefonum vardı ama öyle Instagram'a gezinip bakayım gibi bir dikkat dağıtıcı hiçbir şey yoktu. Bir tek Facebook vardı. Instagram'a da işte öyle kırk yılda bir fotoğraf atardık yani. Story yoktu, Reels yoktu. WhatsApp bile sanırım yeni yeni gelmişti. O yüzden dikkatim dağılmadığı için onlar çok gözüme batmıyordu belki de. Ama şu an dikkat dağıtıcı o kadar çok unsur var ki. Yani muhtemelen yalnız değilimdir bu konuda. Bir kitap okumaya oturduğumda on beş dakika sonra elime bir telefon alma ihtiyacı hissediyorum. Bildirim geldi mi acaba diye. Yani ben iki saat, üç saat aralıksız kitap okuyan bir insandım. Şu an o sürem epey bir kısaldı. O yüzden hani telefonu eğer bırakamıyorsanız, bu örnekleri tabii kendinize göre uyarlayabilirsiniz.
Telefonu bırakamıyorsanız ortamınızı düzenleyin ki en azından o dağıtıcı unsurları birazcık azaltmış olalım. E, veya kilo verme örneğine uyarlamak için mesela buzdolabını düzenleyin, mutfağı düzenleyin. Gözünüzün önünde sizin e, canınızı çektirecek şeyleri bence atın. Ne bileyim, onun yerine masanın üzerine bir elma koyun, muz koyun, çikolataları atın, cipsleri atın, onları size hatırlatacak şeyleri atın. Veya buzdolabına gidin bir e, zayıf olduğunuz zamanki fotoğrafınızı koyun. Eğer hiç daha önce istediğiniz kiloya varamadıysanız da yapıştırın yapay zekadan bir tane öyle fotoğraf koyun yani buzdolabının önüne. Alın size çevre düzenlemesi. <laughs> üç. İlham alınacak şeylerle çevrelen. Ee, bir söz vardır ya, e, etrafınızdaki beş kişinin ortalaması, ortalamasını, ortalamasınızdır. Doğru mu söyledim? <laughs> Çok saçma geldi kelime söylerken. Neyse. Ee, ben buna aşırı inanıyorum. Benim şu an etrafımda beş kişi yok sanırım. Yani böyle sürekli görüştüğüm, e, hayatına böyle e, dahil olduğum beş kişi yok. O yüzden de böyle birazcık e, kitaplarla kapatıyorum o arayı. O benim için çok daha iyi zaten de. E, ama eğer siz de e, çok fazla kalabalık bir çevrede değilseniz podcastler çok işinize yarayacaktır. Podcast olur, işte YouTube videoları olur. Yani önce bu şeyi bırakalım. Gerçekten sosyal medyayı bırakalım. Ben de şu an sosyal medyaya içerik üretiyorum ve bunu çok severek yapıyorum. Bunun işim olmasını istiyorum. Burada bir sıkıntı yok. Ama e, takip ettiklerimizi birazcık temizleyebilirsek, yani bu sosyal medyanın sadece iyi yönlerini kendimize çekebilirsek bence çok başarılı bir şey yapmış oluruz. Çünkü yani hani e, lisede zamanları hep böyle olurdu ya münazaralar, internetin iyi yönleri kötü yönleri diye. Yani biz artık hep kötü yönlerini almaya başlıyoruz gibi hissediyorum ben. Sürekli bir zaman kaybına uğruyoruz. Günde beş saat, on saat telefonda takılıyoruz. Belki dizi izliyoruz, film izliyoruz. Başkalarının hayatlarıyla kendimizi kıyaslıyoruz. Ya bunlar hiç doğru şeyler gibi gelmiyor. Ben de yapıyorum. Sadece bunun farkında olarak yapıyorum ve e, atıyorum çok zaman geçirdiğimi fark ettiğim anda bırakmaya çalışıyorum. Aman boş ver demiyorum. Gün geçtikçe de kısaltmaya çalışacağım bu süreyi. E, ama mesela şunu yapıyorum. Yemek yaparken, temizlik yaparken kulaklarımda sürekli bir işte podcast veya YouTube'dan bir şeyler izliyorum veya dinliyorum. Bunların bana çok şey kattığına inanıyorum. Ben mesela sesli kitap sevmem. Ya kitap dediğin şöyle bir kağıt kokusu olacak, elime alacağım. Bayılırım. Ama e, kitap haricinde bu podcastlerde dinlemek için bence çok ideal.
Eğer çevrenizdeki insanlar sizde hayranlık uyandıracak seviyede insanlarsa o zaman hiçbir lafım yok zaten. Bence hep onlarla zaman geçirin, sosyal medyaya hiç girmeyin. Ama yani bence nadirdir etrafındaki böyle dört beş insanın çok iyi seviyede olması. Zaten eğer etrafınızdaki herkes çok iyiyse siz de iyisinizdir yani. O zaman zaten çok da ihtiyacınız yoktur buradan bir şeyleri izlemeye, dinlemeye diye düşünüyorum. <coughs> Ama etrafındaki insanlardan çok da memnun değilseniz ve böyle daha yukarıya çıkma hedefiniz, hayaliniz varsa kendinizi ona göre bence geliştirmeniz gerekiyor. Dördüncü e, madde, kendine sebebini hatırlat. Yani kilo verme örneğinden gidiyorum. Ben niye kilo vermek istiyorum? Önce bunu bir kararlaştıralım. Sağlık sorunum mu var? Gerçekten görüntümle alakalı e, bir sorunum mu var? Yoksa o sırada hoşlandığım kişi bana laf ettiği için öyle bir gaza mı geldim? Yani önce bunun bir farkına varmak gerekiyor. Eğer bunun farkına vardıktan sonra yolumuz uzunsa, işte benim vermem kilogram, vermem gereken kilo eğer kırksa elli ise vermem gereken sürede altı ay bir sene arası. Ve bu bir sene boyunca motivasyonun, o disiplinin dediğim gibi demin düşmeden devam etmesi çok zor. Çok zor. Hepimiz insanız yani. Ama her düştüğümüzde neden başladım? Ben neden kilo vermeye karar verdim ve buna başladığımı hatırlatmak gerekiyor. Ben e, kendimden örnek vermek gerekirse sağlıklı beslenme konusunda çok zorlanan biri değilim ama spor konusunda aşırı zorlanıyorum. Yani spora hiç alışmamışım. Ben ailem de spor yapan insanlar değil. Çocukken de hiç spora gitmedim. Kendim istemedim çocukken de gitmeyi. O zaman da sevmiyordum. Şimdi biraz biraz farkına varmaya başlıyorum ama alışkanlığını kazanmak o kadar zor ki. Pandemi zamanı mesela hatırlıyorum. Evde yani her gün sabah kalkıyordum, bugün spor yapacağım diyordum ve yine spor yapmıyordum. Ama mesela kitap çok okudum. Her gün kitap okudum. üç saat, beş saat kitap okuduğumu hatırlıyorum. Hani o yüzden tamam, kitap okumak dedim ki bana ait bir şey. Kimsenin bana kitap oku demesine gerek yok. <coughs> Çok özür diliyorum. Bir mola vereyim hemen. <clears throat> Ama spor maalesef ki öyle değil. E, halen daha öyle. Yani düzgün beslenmeye çalışıyorum, kilo vermeye çalışıyorum ama spora bir türlü alışamadım, oturtamadım. Her gün hatırlatıyorum kendime. Eda sen e, kilo vermeye niye karar verdin? Hatırlat. Hatırla hemen diyorum. İşte spor yaparsan daha şekilli bir vücudun olacak. Sen şunu istiyorsun, bunu istiyorsun. Kendime her gün hatırlatıyorum. Ee, zor oluyor. Yani ben de konuşuyorum diye böyle her gün robot gibi çalışmıyorum tabii ki de. Ama hani size anlatırken kendime de hatırlatmış oluyorum bir yandan.
Ama bunu bence hep yapmak gerekiyor. Yani işte dil öğrenmeye mi karar verdiniz? Misal işte Japonya'ya taşınma hayaliniz mi var günün birinde? Japonca öğreneceksiniz sıfırdan. Japonca öğrenmek için ne kadar süre gerekiyor bilmiyorum ama bir iki sene gerektiğine inanıyorum. Bir iki sene boyunca o motivasyonu sürdürmek gerçekten çok zor bir şey. Ama ben neden Japonya'ya yerleşmek istiyorum? Japonya'da beni ne heyecanlandırıyor? Bunu her gün her gün hatırlatın bence kendinize. Demin dediğim gibi Japonya ile öyle bir hayaliniz varsa mesela bastırın bir sürü Japonya fotoğrafı. Her yere yapıştırın, telefonunuzun duvar kağıdı yapın. Kendinize her gün bunu hatırlatın. Çünkü size sizden başka kimse yardım etmeyecek. beş. Bunu rutine dönüştür. Evet, rutin nimettir arkadaşlar. Üniversite zamanlarında rutin diye bir şey bilmezdim. Çok da sıkıcı gelirdi. otuzlu yaşlardaki insanlara böyle ay derdim. Şu an yirmi dokuz yaşındayım ve rutin gerçekten bir nimet. Buna inanıyorum. Üniversite zamanlarımdaki Eda'yla hiçbir alakam yok şu anda. Ee, mesela en basitinden ya çok alakasız olacak motivasyon konuşmasıyla ama ben mesela çadır yapmayı çok isterdim. Çadırda kalmayı çok istiyordum üniversitedeyken. Hiç nasip olmadı, bir denk gelmedi. Şu an mesela yapalım diyoruz. Şimdi diyorum ki üç gün çadırda kalsam benim her gün sabah yaptığım bir sabah rutinim var. İşte yüzümü temizliyorum, göz şampuanla gözlerimi temizliyorum, kremimi sürüyorum, dilimi fırçalıyorum, e, işte Hindistan cevizi yağımı çekiyorum falan. Bunları diyorum çadırda yapmak çok zor ve üç gün ben bunları yapmazsam nasıl yaşayacağım? <laughs> Yani bu seviyeye geldim şu anda. otuza henüz gelemedim ama otuz kafası daha erken geldi bana. Yani düşünün, insan böyle o rutini oluşturduktan sonra o kadar böyle bir alışkanlığı oluyor ki onu yapmayınca rahatsız hissediyor insan kendini. İnşallah Allah'ım günün birinde spor benim için öyle olur. Arkadaşlarım var mesela öyle. Yani sporsuz günü geçmiyor. Günü geçmiyor. Allah'ım o kadar özeniyorum ki size anlatamam. Yani ben maalesef o seviyeye gelemedim hala. Ama e, istediğiniz bir şey varsa yani istemeseniz de yapın. O gün canınız spor yapmak istemiyor mu? Yine de yapın. Çünkü gerçekten beyin öyle bir şey. Yaptıkça yapası geliyor insanın. Yani kitap okuyasınız yok mu? Oturun bir sayfa iki sayfa kendinizi zorlayın. Emin olun üç beş derken kendi kendine ilerleyecek. Bu her şey için geçerli. Her şey için yani. Spora gittiğiniz zaman endorfin mi salgılanıyor? Bilmiyorum hangi hormon olduğunu ama herkes öyle. Yani çoğunluk bence öyle. Gidene kadar insanın canı istemiyor. Gittikten sonra iyi ki gelmişim diyorsunuz. Duşa girmek bile öyle değil mi? Duşa girene kadar bir zor geliyor. Duşa girdikten sonra Allah'ım diyorsun. Dünyanın en güzel şeyi duş almak ve çıkasın gelmiyor. O yüzden de yetişkinlik biraz da yapmak istemediklerini de, yani yapman gerekip ama yapmak istemediklerini de yapmaktır. Çocuk değiliz. Anlık hazların, anlık zevklerin peşinden koşmamalıyız. O yüzden de bir hedef varsa önümüze koyduğumuz o doğrultuda disiplinle ilerleyeceğiz arkadaşlar. Başka bunun hiçbir yolu yok.
Ee, ve diğer bir şey, bu altıncı madde olacak gibi ama diğer bir şey. Bence her şeyi aynı anda atlamamak gerekiyor. Ben bunu çok yaptım. Aynı anda işte hem zayıflamak istedim, hem dil öğrenmek istedim. Ne bileyim işte hem onu yapmak hem bunu yapmak olmuyor. Tabii ki de her şeye yetişemediğim için bu sefer her şeyi bırakıyorum. Sonra diyorum ki ben beceriksizim, ben başarısızım, ben hiçbir şeye yetişemiyorum diyorum. Ya bu tabii ki de mümkün değil. Ben kendimden insan üstü bir çaba beklemişim. Ama artık o konuda birazcık mükemmeliyetçiliği azaltıyorum ve kendime insan olduğumu hatırlatmaya çalışıyorum. Diyorum ki öncelikle hedefin kilo vermek. üç ay mı sürecek? üç ay sadece kilo vermeye odaklan. Başka hiçbir şey yapma. Yani seni zorlayacak hiçbir şey yapma. İşte atıyorum yüz temizlemekten bahsetmiyorum. Yüz temizlemek beni zorlayan bir şey değil zaten. Hani o bir hedef de değil. Ama işte hem dil öğrenmeye çalışıp hem zayıflamaya çalışınca bende şalterler <laughs> atıyor, yanıyor yani kablolarda bir sıkıntı oluyor. O yüzden ben böyle e, kendimi böyle dönem dönem ayırmaya çalışıyorum. Hayat çok uzun. Her şeyi aynı anda yapmamıza da gerek yok. Eğer tabii öyle bir süreçteyseniz bilemiyorum. Hani işte üç ay sonra Almanya'ya taşınacaksınızdır. Bir anda çıkmıştır ortaya. üç ay içinde hem zayıflayayım hem Almanca öğrenmem gerekiyor diyebilirsiniz. Buna bir şey diyemem. Allah yardımcınız <laughs> olsun. Ama eğer öyle bir şey yoksa, kendi kendinizi sadece geliştirmek için bunları yapmaya çalışıyorsanız gerçekten adım adım ilerleyin. Her şeyi aynı anda yapmayın. Hepimiz insanız. Yüklenmeyin kendinize. Ama öncelikle bence fiziksel hedeflerden başlayın. Çünkü ben inanıyorum ki şuna, sağlıklı beslenmeyen, spor yapmayan bir insan akademik olarak bence başarılı olamaz. Çünkü önce o fiziksel o şey gelecek, siz önce bir düzgün besleneceksiniz. O içeri bir güzel bir enerji girecek ki sporla da zinde hissedeceksiniz. Ondan sonra zaten diğerlerine e, anca enerjiniz kalır. Benim daha altı ay öncesine kadar D vitaminim yerlerdeydi. B on ikim yerlerdeydi. Ve ben sürekli uyuyordum. Zaten uykuyu seven bir insan olduğum için hani uykuyu seviyorum zannediyordum. Meğersem vitaminlerim yerdeymiş. Sonra hepsini takviyelerle e, yükselttim diye düşünüyorum. Bir daha tahlil yaptırmadım ama yükseldiğine inanıyorum. Benim uyku anlayışım o kadar değişti ki. Ben sabah yedide kalkıyorum artık, biliyor musunuz? <laughs> Yani normalde benim böyle yirmi dört saat uyusam asla sesimi çıkarmam, uyanmazdım yani. Şu an fiziksel olarak iyi hissettiğim için zamanım da bana kalıyor. Bir şeyleri yapmaya enerjim de kalıyor. O yüzden yani win-win gerçekten. Önce fiziksel. Önce eğer hani hiçbir şey yoksa düzgün giden hayatınızda önce beslenmenizi düzeltin. Vallahi bak, bu demek değil ki bu da bir, bu arada her şey çok pahalı almanız lazım. Sağlıklı beslenmek çok pahalı falan. Gerçekten çok özür dilerim. Gerçekten değil. Çok pahalı falan değil yani. Eğer yediklerinize birazcık gözlemlemeye çalışırsanız Çok böyle absürt şeylere, absürt paralar verdiğinizi göreceksiniz. Onlara o paraları vermeyi kestikten sonra da sağlıklı beslenmeye para kalacak, adım kadar eminim. Spor salonuna gitmeye paranız mı yok? Benim de yok. Yürüyüş yapın. Çıkın dışarıya, takın kulaklarınızı, giyin ceketinizi, yürüyüş yapın. Paralı değil. Farkı göreceksiniz. Motive olacağız. Bizim bizden başka kimsemiz yok arkadaşlar. Öncelikle kadınlara seslenmek istiyorum. Kadınlar, ben istiyorum ki bütün kadınlar sağlıklı olsun, güçlü olsun, akıllı olsun, yani güzel olsun. Hepimiz için en hayırlısı olsun. Tek dileğim budur ki çok öpüyorum hepinizi. Yine çok konuştum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.